Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok eden bir haberle karşınızdayım. Sevgilisi otobüs durağında yaşamını yitiren genç kadın, durağa gelen otobüse binip gitti. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. E beş Karayolu Çağlayan mevkiindeki otobüs duraklarında sevgilisiyle tartışan otuz dört yaşındaki adam, kendisini başından vurdu. Adam olay yerinde hayatını kaybederken, sevgilisi ise otobüse binerek ayrıldı. Adamın cansız bedenini gören vatandaşlar ise şoke oldu. Olay, saat on beş sıralarında E beş Karayolu Çağlayan mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre otuz dört yaşındaki Dursun Karslıoğlu, sevgilisiyle birlikte karayolu üzerindeki otobüs duraklarına geldi. Kadın burada sevgilisi Karslıoğlu ile tartıştıktan sonra otobüse binerek ayrıldı. Belinden tabancasını çıkartan Karslıoğlu ise başını dayayarak kendisini vurdu. Olay sonucunda Karslıoğlu olay yerinde hayatını kaybetti. Dehşete tanık olan vatandaşların ihbarı üzerine olay sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri, Karslıoğlu'nun bedeninde yaptığı tetkikler sonucunda hayatını kaybettiğini belirledi. Bunun üzerine polis ekipleri olay yerine güvenlik şeridi çekerek önlem aldı. Olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından cenaze Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Evet dostlar, gerçekten de hepimizi dehşetler içerisinde bırakan bir olay. Allah rahmet eylesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.